Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada yumurtalı tost yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 4 dilim tost ekmeği, 2 adet yumurta, tereyağı, sıvı yağ, kaşar peyniri, tuz, kırmızı toz biber ve sucuk kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ekmeklerimizi hazırlamakla başlayalım. 2 dilim ekmeğimizi açalım. Üzerine tost ekmeklerini koyalım. Diğer tarafta da sucuklarımızı dilimleyelim. Burada önemli olan husus sucukları çok ince bir şekilde bu şekilde dilimlemeniz. Ne kadar ince olursa o kadar rahat edersiniz. Bu şekilde ekmeklerin üzerine sucukları yerleştirin. Hatta şurada biraz daha arttı. Onları da şöyle koyalım kenarlarına. Bu şekilde. Daha sonra üzerine tost ekmeklerin üzerine bu şekilde tekrar kaşar peyniri koyun. Daha sonra bu şekilde ekmekle kapatın. Hemen ayrı bir kasede, onu da çıkartalım hemen. Ayrı bir kasede 2 adet yumurtayı kıralım. Yumurtayı bulayacağız. Yumurtayı bulamak için yumurtaları kıralım. Üzerine çeyrek çay kaşığı kadar tuz, çeyrek çay kaşığı kadar ve çeyrek çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber var. Onları da bu şekilde ilave edelim. Daha sonra bir güzel çırpalım. Şimdi bir güzel çırpalım. Yumurtalı karışımımızı da hazır edelim. Dilerseniz ekmeğinizi bu şekilde bütün halde, dilerseniz dilimleyerek, ikiye bölerek yumurtalı karışıma bandırabilirsiniz. Ben ikiye bölmeyi düşünüyorum. Üçgen olacak şekilde bu şekilde ikiye bölüyorum.
Diğerini de hemen bölelim. Diğerini de hemen böldük. Bu kadar kolay, basit ama tadı enfes olacak. Şimdi bir güzel yumurtalı karışımımıza bandırdık. Şimdi diğerlerini de hemen hızlıca yapalım. Videoyu hızlandıralım. Tavamızı orta ateşte ısıtmaya başladık. Sıvı yağ ilave ettik. Üzerine tereyağını ilave ediyoruz. Sırf zeytinyağı, sıvı yağ ile de kızartabilirsiniz. Ben tereyağı da ilave etmek istedim. Bu şekilde daha lezzetli olacak. Ocağın biraz altına kısalım. Tereyağlarımız yanmasın.
Bu ne?
Tereyağı oğlum.
Bu ne?
Bu şekilde şimdi tereyağımız da eridi. Hemen yumurtalı karışımlarımızı kızartmaya başlayabiliriz.
O ne?
Bu arada kızartırken önemli bir hususu da onu da söyleyelim hemen. Kızartırken üzerine bu şekilde biraz bastırarak kızartmanız iyi olacaktır. Çünkü içerisindeki bulunan kaşar peynirleri erimesi lazım. Eridikten sonra zaten dolayısıyla yumurtalı kısımlar da pişmiş olacak. Daha sonra servis aşamasına hazırlamış olacağız.
Ne?
Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere tavada yumurtalı tost yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.